Herkese merhaba. Bugün sizinle Gurur ve Önyargı kitabını konuşmak istiyorum. Yine kitap okuma kulübümüzde okuduğumuz bir kitaptı. Aslında benim de okumayı isteyip sürekli ertelediğim bir kitaptı. Şimdi öncelikle kitap konusunda, yani kitabın ismi konusunda söylemek istediğim şey şu. Kitabın ayrıca bir filmi bulunuyor. Filmi de Aşk ve Gurur olarak adlandırılıyor. Türkiye İş Bankası yayınlarında Gurur ve Önyargı olarak adlandırılan kitabımızın bazı yayın evlerinde Aşk ve Gurur olarak adı bulunmakta. O yüzden bazen kafa karışıklığına neden olabiliyor. Öncelikle yazarımızdan bahsetmek istiyorum. Jane Austen. Çok enteresan bir yazar. yedi aile, yani yedi çocuklu bir ailede doğup büyüyor. Babası bir din adamı. Din adamı olmasına rağmen çok dogmatik bir adam değil. Ee, kızının yazdığı kitaplarda, hikayelerde, eserlerde ona destek oluyor. Ahırını bir e, tiyatro salonuna çevirip e, tanıdıklarının gelip o tiyatro sahnelerini izlemesini sağlıyor. Jane Austen yazılar yazarken akşamları yemekten sonra oturup kitaplar hakkında sohbet edebiliyorlar. Jane Austen kendi yazdığı kitapları seslendirip, yani sesli okuyup onların yorumlarını alabiliyor. Böyle güzel bir aile ortamı ama tabii ki maalesef maddi olarak çok da iyi geçinilen bir aile, geçinen bir aile değil. E, hatta bu nedenle bir evlilik teklifi alıyor. Evlilik teklifini kabul etmek istiyor ama bir gün sonra reddediyor. E, bunu da işte maddi zorluktan dolayı yapıyor yine aynı şekilde. E, böyle enteresan bir yazarımız. E, Kitap Okuma Kulübü'nde e, yazarımızın feminist olup olmadığı tartışıldı ama e, on sekizinci yüzyılda e, da, on sekizinci yüzyılda e, yazan, yaşayan bir yazar olarak e, aslında aşk gibi basit bir konuyu almasına rağmen e, ciddi büyük bir cesaret göstermiş ve benim okurken takdir ettiğim bir yazar oldu kendisi. E, yani burada şunu söyleyebilirim. E, o dönemde kadınların kitap yazması zaten e, çok sıradan bir olay değildi. Yazdığı ilk kitapta From a Lady, yani bir bayandan, bir kadından e, adıyla kitap yayınlandı. Daha sonra hep e, o kitabın e, adı verilerek işte şu kitabın yazarı şeklinde ismi verildi. Kendi adını bile yazdığı kitaplarda kullanamadı maalesef. Kitaptan bahsetmek gerekirse şimdi kitapta karakterler e, biraz bol sayıda bulunuyor. Beş tane Bennet var. Bennet kızı var. mister Bennet var. missus Bennet var. E, Bingley ailesi var. Şimdi karakterler biraz fazla olunca kafa karıştırabiliyor. Şahsen ben kitabı okurken e, kitabın ortasında filmi izledim. Karakterlerin gözünde canlanması ve karıştırmamam adına. E, burada olay aslında e, Bennet kızlarının büyük kızı olan e, Jane e, Bennet ve e, buradan toprak alan, arazi satın alan Bingley arasında başlıyor ilk olarak hikayemiz. Bingley arazi aldıktan sonra bir e, tanışma balosu tarzı bir, bir şey düzenliyor. E, Bayan Bennet kızlarının evlenmesi için çok fazla çaba sarf ettiği için o e, baloya kızlarının gitmesini istiyor. Burada e, Jane ve Bingley tanışıyorlar. Birbirlerine karşı bir yakınlık gösteriyorlar. Bingley aynı zamanda yakın bir arkadaşı olan Darcy'yi e, bu taşındığı yere getiriyor. Darcy dışarıdan bakıldığı zaman çok kibirli olarak görülen, bu şekilde çok fazla zengin olduğu halde çok fazla soğuk olduğu için insanlar tarafından eleştirilen bir karakter. Elizabeth'in Elizabeth'in Darcy'ye karşı bir ilgisi doğuyor ama Darcy, Elizabeth yani Lizzie karakterindeki Elizabeth'in e, ailevi durumunun çok kötü olmasından dolayı e, toplumsal e, statü farklılığı olduğu için aslında o da hoşlanmasına rağmen bunu belli edemiyor bir şekilde. Aralarında böyle bir e, sanki hiç birbirlerini sevmiyorlarmış, hoşlanmıyorlarmış gibi bir e, tutum oluşuyor. Ama e, roman ilerledikçe aslında olayın daha da farklı olduğunu görüyoruz. E, aslında Darcy'nin çok fazla gururlu olmadığını, Elizabeth'in de Darcy'nin sadece maddi durumu için değil gerçekten ona karşı bir şeyler hissettiği için e, ona yaklaşmaya çalıştığını görüyoruz. Burada farklı karakterler var. Mesela Collins karakteri var. Collins karakteri önemli. Neden önemli? Çünkü e, dönemin yasal kanunlarına göre mister Bennet, yani baba olan mister Bennet öldükten sonra malı kuzeni e, Collins'e kalacak. Çünkü o dönemin kurallarına göre e, bir adamın eğer oğlu yoksa ailedeki en yakın karaktere e, topraklar miras olarak kalıyor. E, Collins de bunu bildiği için e, buradaki beş tane Bennet kızından e, Elizabeth ile evlenmek istiyor. Ama evlenme teklifi yaparken bile konuş, yapacağı konuşmayı bir gün önceden tasarlayıp e, bu konuşmayı yapıyor ve hani teklifinin gerçekten kabul edileceğini düşünüp de çok rahat bir teklifte bulunuyor. Ama tabii Elizabeth onu reddediyor çünkü Darcy'ye aşık. E, kitabın sonunu çok fazla anlatmaya gerek yok. Zaten az çok gidişat belli. Konu olarak baktığınızda çok böyle e, e, sıra dışı bir roman değil aslında ama e, kitapta cümleler çok güzel yansıtılmış. E, diyaloglar çok şairane yansıtılmış ve benim altını çizdiğim çok fazla cümle oldu. Hatta kitap okuma kulübünde altını çizdiğimiz, beğendiğimiz cümleler tartışılırken e, Nazan Bekiroğlu'nun Nar Ağacı kitabındaki şu cümlesini ben özellikle paylaşmak istedim. Altı çizili cümleleri başkasına vermek e, yaralarınızı ona emanet etmek gibidir diyor. E, bu yüzden aslında herkes altı çizili cümleleri paylaşırken bir şekilde kendi yaralarını, kendi kişiliğini, karakterini e, emanet etmiş oluyor karşı tarafa. Burada sadece bir iki tane e, altı çizili cümle sizinle paylaşıp bitirmek istiyorum. Birincisi şu, nasıl anlatsam bilemedim. Bin sene heyecanla beklediğim bir şey sonunda gelmiş de gerek kalmamış gibi.
İkincisi, beni korkutmaya yönelik her girişim cesaretimi daha da arttırırdı. Bu da Elizabeth'in yine cesur karakterini ortaya koyuyor. Son olarak yapmacık bir tevazudan daha aldatıcı bir şey yoktur cümlesi e, geçiyor. Kitabı e, sabırlı bir şekilde okumanızı tavsiye ederim. E, mutlaka size bir şeyler katacaktır. Özellikle sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'ne e, denk gelen haftada okumak bizim için çok iyi oldu. E, kulüp üyeleriyle de çok eğlenceli bir şekilde, daha doğrusu çok verimli bir şekilde tartıştık. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.